Yeni mabet kaydımızdayız arkadaşlar. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Haritada bu noktadayız. Teşiyo Bayırı. Mabedimizin ismi Serin Tepe Mabedi. Buraya şu şey için çıkmıştım. Şefkat muhafazası için. Şimdi tekrardan çıkıyorum. Başlangıç noktamız burası. Teşiyo Bayırı'nda. Girelim. Oradan hani mahfaza taşı için gitmeniz gereken noktayı söylerim. Biz sağa gideceğiz, o solda kalıyor gibi. Zaten kaydı var. Oradan da bakabilirsiniz. Hop girelim. Burada üşüme başlıyordu galiba ya. Evet. Bunları merak etmeyin arkadaşlar, üşüme mevzularını. Böyle ara ara yerlerde ateş mevcut. Bunlara gelip şey yapabilirsiniz. Buradan şurada ateşin başında gideceğimiz yer orası. Buraya geldiğinizde aşağı kayıyorsunuz. Mabet için biz bu sağdan gideceğiz. Soldan da o taşa gidebilirsiniz, mahfazaya. Kaydı var. Oradan da bakabilirsiniz. Ateş.
Aynı yere mi çıkıyor? Oo, çakallara bak. O zaman yol başka bir yerde. Şuradan devam edeceğim o zaman. Geçiş arıyordum ben de. Burada niye üşüme devam ediyor? Kapalı alan. Ekran şey oldu, hiçbir şey göremiyorum. Soğuktan koruyan bir elbisem var mı ya? Neyse. Hareket et Atsu, ısınırsın. Ula bu tarafta yokmuş. Muhafazanın orada sürekli ateş vardı. Gidiyorum bakalım, ölmezsek iyidir diyecektim. Ateşi buldum. Buraya geldik. Buradan devam. Rüzgar mı durdu? Aa, iyi. Dur, belki buradandır yol. Ki buradan, oradan aşağı gidiyordu. Sağdan devam. Ya her yer yolmuş gibi geliyor. Kar olduğu için. Heh, bulduk. İyi bari. Bu şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir tılsım veriyor. Lan algılamadı değil mi?
Kar olunca yolları karıştırdık. Kar koruma, kıyafet, hani soğumayı, tipi hasarını düşüren şeyler vardır. Zırhlar. Onlardan giyip tılsım da takabilirseniz daha rahat edersiniz buraya tırmanırken. Ben ara ara ateş var diye düşündüm ama mahfaza taşına giderken varmış. Ne verdi? Çatışmada değilken orta oranda sağlık kazandırır. Allah Allah. Hayırlısı. Başka bir mabetle devam edelim. Görüşmek üzere.